Hiç kimse seçime katılamıyor.
Bana diyorsun ya boş ver uzatma.
Üstüne katılamıyor. Cemal katılamıyor.
Onu açtılar.
Katılacaklar mı şimdi?
Doktor!
Yo ama güzel benim
Nefes alamıyorum yine ya, bir şey oldu.
E benim oy kullanmam lazım.
Ama yarın yalnız eleme olması çok sakat ha.
Bırak. Takım sen oturamazsın.
Elmeden eleme.
Nefes alamıyorum ya. Bunu bağladılar bana gene ya. Problem o this uh, oxygen. I ate too much. Take this out if better.
Abicim karabiberi burnunla çekiyorsun Taner ya.
Yok ya kardeş, oksijen alamıyorum ya.
Karnına bir şey sardılar mı?
Sıktı beni bu.
Ay ben yapabiliyor muyum?
Çok hızlı yedim.
Bunu çıkar.
Oturdu gene, bir şey oldu, nefes alamıyorum ya.
Makarnadan bile hoplatacağım. Karidesliydi değil mi?
Ay Allah'ım.
Kardeş nef- nefes alamıyorum, bir şey oldu bana gene.
Ebru. Uzay.
Yemin ederim nefes alamıyorum. Bunu da bağladılar ya, alamıyorum nefes.
Ese.
Bir dakika, yani iki dakikalığına bir doktora gideyim ya.
Ase almanız lazım. Ase.
Doctor!
Böyle bir et yok.
Ee, nefes oksijen.
Bak bir parça al Allah rızası için.
I eat too much. And so I can't take oxygen.
Mas masanın en güzel eti.
Kıpkırmızı hayatta yemem. Kırmızı et yemem.
I ate too much, so I have problem now.
İnsan bir şeyin değerini ol, olmadığı zaman şey yapar ya.